Türkiye Kalite Derneği'nin katkılarıyla kurulan Gıda Güvenliği Derneği konuya şu şekilde açıklık kazandırmıştır. Meyve suyu, içerdiği besin öğeleri ile mikroorganizmaların gelişmesi için oldukça elverişlidir. Meyve suyunun çabuk bozulma nedeni budur ve raf ömrünün uzatılması için uygun bir muhafaza yöntemi uygulanması gereklidir. Kimyasal yöntem, sağlık açısından duyulan kuşku nedeniyle yasaklanmıştır. Günümüzde ise fiziksel bir yöntem olan ısıl işlem uygulanmaktadır. Bu yönteme göre meyve suyunda bozulmaya yol açan mikroorganizmalar ısıl etkiyle, yani belirli sıcaklıkta belirli süre tutularak öldürülmekte, uygun bir ambalaja konularak hava ile teması kesilmekte ve mikroorganizma bulaşması önlenmektedir. İşlemin ve ambalajın yeterliliği otomatik olarak kontrol edilmektedir. Ambalaj olarak karton, cam, metal veya pet kullanılabilmektedir. Hangisi olursa olsun ambalaj açılmadığı ve hava almadığı sürece meyve suyunun küflenme ve bozulma olasılığı bulunmamaktadır. Küf oluşması için ambalajın açılması ve belirli bir süre geçmesi yeterlidir. Açılan kapak yeniden kapatılsa bile artık ambalaja hava girdiği ve mikroorganizma bulaştığı için süreye bağlı olarak küflenme ve bozulma kaçınılmazdır. Bundan geri dönüş yoktur ve çoğu tüketicinin bilmediği gerçek budur. Bozulma süresi buzdolabında daha uzun, oda sıcaklığında daha kısadır. Olgu herhangi bir markaya ya da herhangi bir ambalaja özgü değildir. Hangi markadan olursa olsun ve hangi malzeme ile ambalajlanırsa ambalajlansın, ısıl işlemle muhafaza edilen ve kimyasal koruyucu içermeyen her meyve suyu için geçerlidir. Bu nedenle ambalajı açıldıktan sonra meyve suyu mutlaka buzdolabında muhafaza edilmeli ve en iyi iki gün içinde tüketilmelidir. Bu gerçeği bilmeyen tüketici eğer başka bir kasıt yoksa meyve suyunun kusurlu olduğunu düşünmekte ve kusuru üretici firmada aramaktadır. Oysa olayın gerçek nedeni meyve suyunun doğallığı ve tüketicinin bilgi eksikliğidir. Ancak söz konusu fotoğraflardaki görüntünün oluşması için meyve suyunun ambalajı açıldıktan sonra çok uzun süre beklemiş olması gerekir. Ambalajın kapağı tekrar kapatılınca meyve suyunun bozulmayacağı düşünülmüş ya da meyve suyu bir köşede unutulmuş olabilir. Ya da olayın arkasında çıkar sağlama veya marka karalama gibi bir kasıt vardır. Bu açıklamanın haricindeki kaynaklarda meyve sularından çıkan bu maddelerin sirke yapımında kullanılan sirke anısı olduğu aktarılmaktadır. Meyve sularında oluşumu ise şu şekilde anlatılmaktadır. Meyve suları oksijenle temas edilir şekilde bırakılırsa sirke olur.
Dibinde de asetetik asit bakterisinden oluşan sirke anası bulunur. Bu da ürünün doğal olduğunu gösterir. Başka bir kaynakta ise bu maddelerin dolum makinelerinin temizlenmemesinden ve aynı durumun fast food zincirlerinin içecek makinelerinde de görüldüğünden bahsedilmektedir. Fakat içecek makinelerinin dolum şekli ile fabrikalardaki dolum şekli farklılık göstermektedir. Fabrikalarda dolum şekli püskürtme yöntemiyle gerçekleştirilmektedir ve kullanılan bu yöntemde paket içerisine böyle maddelerin girmesi mümkün gözükmemektedir. Bunun haricinde üretimde kullanılan metal aksamların temizliği de göz ardı edilmemelidir.